Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Mükemmel.
Yeni bir videoda tekrar beraberiz. Yapımcı ve sunucunuz Ersan Oral'la Pedal Pedal Anadolu başlıyor.
Ahmet abi bizi çok kötü gaza getiriyor. Yani 71 yaşında ama bence en fazla 70 gösteriyor. <laughs> Tavuk döner ısmarlıyor. Ama ismini hemen Hector diye koyduk. Hector? Daha ismini bilmiyor mu? <laughs> Muhteşem bir rota. Görüyorsunuz.
Yol Gülen Kayalara gidiyor.
Bu yol Gülen Kayalar ama. Ama İhsan abi Gülen Kayalar için fikrini alalım.
Arkadaşlar Gülen Kayalara giderken ağlarsınız çünkü gülen bir kaya yok. Haberiniz olsun.
<laughs> Ya öyle bir beklentiniz varsa.
Öyle abartmışlar. Hani yedi göllerde yedi göl deniliyor ya, altı göl var. Biri kuru göl. Yani kuru bir şeye göl denilmek de onu da anlamış değilim ama.
<laughs> Evet, son derece arkadaşlar son derece tezat bir durum gerçekten.
Maalesef.
Kuru gölün olduğu yerde göl yok. Ama herhalde espri yapmışlar. Yani bir nevi espri, çünkü Gülen Kayalar da aynı şekilde. İhsan abi öyle diyor. Orada Gülen Kaya falan yok diyor yani. Herhalde biraz mizah katmışlar işin içine. 7. gölü de kendileri uydurmuş kuru göl diye. <laughs> Durum bu. Harika ya, şuraya bakın. Muhteşem. Muhteşem. Ya her karesi muhteşem. Her karesi. Boş bir kare yok ya. Şu güzelliklere bir bakın. Boş kare yok yani. Yani şu video hiç soluksuz izlemeniz lazım. Hiç atlatmadan. Yani artık bunu da atlatırsanız arkadaşlar ben kafadan atlatacağım artık. <laughs> Kafayı atlatacağım yani. Yani şu güzellikleri lütfen atlayarak izlemeyin.
He?
Lütfen rica ediyorum. Emeğe saygı.
Hep böyle gel.
O atlayarak izlemeniz bize çok süre ve ortalama kaybettiriyor. Bilginiz olsun. Belki çoğunuz bilmiyordur. Atlayarak video izlemeyiniz lütfen. Vallahi abi yani durduramıyorum da kaydı. Her taraf güzel. <laughs>
Yani yedi göllerin kendi harika. Yedi harikadan biri bana göre.
Aynen öyle. Yani altı göl. Aslında bizim İhsan abiyle <laughs> dediğimiz gibi altı göl. Altı göller çok güzel.
Arkadaşlar her taraftan su geliyor.
<laughs> Ya evet ya, şuraya bakın. Ve şelalelere mi yaklaşıyoruz?
Şelalelere yaklaşıyoruz. Yukarıda şelale.
Hı hı.
Buradan yukarıya doğru geçeceğiz. Şelaleler aynı şekilde 7 Dilek Çeşmesi de yukarıda. Biraz dik yolda arkadaşlar. Dediğim gibi iyi ayakkabıyla gelmeniz lazım.
Kaymaması lazım değil mi? Evet.
Yani kaymamanız lazım. Özellikle mümkünse botonlarınız varsa alın gelin. Yürüyüş harika. Rotalar harika.
Yani trekking ayakkabısı tercih edin mutlaka. Şu güzelliği görüyorsunuz.
Arkadaşlar bu şelale. Yedi göllerdeki şelale bu.
Evet. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Mükemmel. <laughs>
Yani
Yani Yedigöller'in bahsedilen meşhur şelalesi bu arkadaşlar. Ya gerçekten yani her ne kadar şelale gibi görünmese de güzel ama.
bu da yabancı turist arkadaşlar.
Evet.
Yabancı turist arkadaşları çekiyor.
<laughs> Burada da Ahmet abi bizi çekiyor.
Evet.
Arkadaşlar Ahmet abi Fransa'dan gelmiş.
İhsan abi beni çekiyor. Herkes birbirini çekiyor. Hani bizim için demesinler çekemiyorlar birbirini diye. Bak çekiyoruz işte.
Ahmet abi Fransa'dan gelmiş emekli.
<laughs>
Bak çekiyorum, emekliyim.
Ya evet ya, Ahmet abi 71 yaşında arkadaşlar, inanabiliyor musunuz?
Evet. Arkadaşlar dünyayı dolaşmış ya.
Ya abi 71 yaşında en fazla 70 gösteriyor ya.
Evet. 40 yıldır dünyayı geziyor.
<laughs>
40 yıldır arkadaşlar.
En fazla 70 gösteriyor abi.
Seyirciler şey yapsın.
Yok yok, gerçekten abi maşallahım var ya. Bizle beraber ikinci turu yapıyor değil mi?
Teşekkür ederim.
Yani arkadaş
Ne ısmarlayayım size?
Yani
Ahmet abi maşallah ya, para var, huzur var.
Ahmet abi bizle beraber bu...
Ahmet abi de para var, huzur var arkadaşlar.
<laughs> Şimdi bizle beraber Ahmet abinin ikinci turu bu.
Evet, para var.
Gerçekten tebrik ediyorum ya. 71 yaş arkadaşlar, kolay değil. Bakalım çoğunuz o 71 yaşlarda ne durumda olacaksınız? Allah şu güzelliğe bak.
Evet, bana şey yaparsınız, bir tarafta WhatsApp'tan atarsınız.
<laughs> Öbür tarafta. <laughs> Ve ya artık yani ne diyeceğimi bilemiyorum ya. Şu güzelliği karşısında susmak mı lazım? Ya da böyle saçmalamak mı lazım? Ya saçmalıyorum gerçekten çünkü çok etkiledi beni burası. Çok güzel yani. Şuraya bakar mısınız?
Muhteşem. Ve Dilek Çeşmesi'ne doğru çıkalım. Abi burası biraz sıkıntılı.
Evet arkadaşlar, yukarıda dilek çeşmeleri var.
Dilek Çeşmesi. Gülen Kayalara ayrıyeten buradan da gidiliyormuş. Şöyle yolu gösterelim. Burada tabelası da var. Ama biz tercih etmeyeceğiz bugün. Çünkü çok ters istikamette. Yani rotanın dışına çıkıyor. Bizi bayağı bir oyalar, zaman kaybına yol açar. İhsan abiye de güveniyorum. O gitmiş görmüş ve pek tavsiye etmedi. Boşuna zaman kaybı dedi. O yüzden de biz bu güzellikleri çekmeye devam edelim. Muhteşem ya. Ahmet abi de buraların toprak ağası. Evet İhsan abi, dileğin dile. Bugün ikinci dileğin olacak yani.
Evet arkadaşlar, bu adada 7 tane çeşme var.
<laughs>
Buraya insanlar gelir. 7 tane dilekte bulunur. Tabi her sudan bir damla.
7 tane miydi? Ben bir tane bulundum.
Evet. Hayır. 7 çeşmeden 7 defa su içip ve dilekte bulunurlar. Tabi dilekler <laughs> bana göre batır ama herkes dilenir sonuçta.
Yani.
Yani evet.
Hadi senden başlayalım. Her dilekte bir tane. Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu da lütfen araya sıkıştıralım. <laughs> Hepsini aynı dilesek oluyor mu?
Evet. Arkadaşlar, dilek suyumu içtim. Huzur diledim sadece. Sağlık diledim.
Hepsini aynı dilesek oluyor mu?
Tabii.
Sizi alayım, ben yapayım aynısını. Şöyle. Yani Allah'ım ilk önce memleketime huzur, hayırlı geçimler, hayat pahalılığına son diliyorum.
Bu kutsal sudan
Fenerbahçe'me şampiyonluk diliyorum. Babama, anneme sağlık, sıhhat diliyorum. Devlet büyüklerime akıl, fikir ihsan etmesini diliyorum Allah'tan. Hayırlı bir eş diliyorum. Türk futbolu ve antrenörlerin güzel yerlere gelmesini diliyorum.
Ahmet abime uzun ömürler diliyorum. Evet. İhsan abi, Nazlıgöl'e geldik.
Nazlıgöl'e geldik arkadaşlar. Nazlıgöl'de özellikle çadırcıların çok tercih ettiği yerlerden biri. Suyunun sürekli de turkuaz yeşilinde olması.
Hı hı.
Ama Nazlıgöl tabii biraz suyu çekmiş durumda şu an.
Evet, iklim şartlarından dolayı.
Ama çadırlar için en ideal olan da Nazlıgöl arkadaşlar. Arkadaşlar burada ateş yakılmıyor. Gece saat 7'de izin veriliyor. Gün içinde kesinlikle ateş yakılamıyor. Yasak.
O da akşam yemeklerini yapmaları için herhalde, değil mi?
Evet. Ya akşam yemekli bir de soğudukları için.
Ahmet abi, İhsan abi ve ben.
Evet, merhaba, selamlar.
<laughs> Tekrar merhaba. Şimdi öyle bir rotadan getirdi ki bizi İhsan abi. Yani değme rehberlere taş çıkarttık <laughs> derecesine. Yani en son Nazlıgöl'e geldik. Burası muhteşem ya arkadaşlar. Görüyorsunuz manzarayı. Yani bir de şöyle bir çekip size göstereyim. Tabii bu önden bir şey, ara sıcak gibi bir şey. Yok pardon. Ne? Ördev tabağı gibi bir şey olacak.
Ön tanıtım.
Ön tanım.
Tabii ki nelerle karşılaşacağınızın bir ön ödemesi gibi düşünün.
Hector köpeğimiz de var, bizi takip ediyor.
Nasıl?
Hector'umuz da var, köpeğimiz.
Ah, Hector diye, evet, köpek burada tanıştık ama ismi hemen Hector diye koyduk.
Evet, arkadaşımız geldi.
Hector? Daha ismini bilmiyor mu? <laughs> Vallahi harika, hayran olduk.
Merhaba.
Şurayı bir hep beraber gözlemleyin. Sonra genel bir tura geçelim hep beraber.
Evet arkadaşlar. Nazlıgöl'ün çadır ve tuvaletleri
Evet, yine aynı rotadan çıkalım. Ahmet.
Aynen öyle.
Ahmet abi. Evet. Arkadaşlar gelirken fotoğraflar aldık. Harikaydı bu rota. Bayıldım. Şimdi tam tersine o rotanın, demin de dediğim gibi. Tam tersine gidiyoruz. Ya ben daha önce de buranın videosunu çekmiştim, Yedi Gölleri, ama hep göller odaklı hareket ettik. Hep böyle dışarıdan baka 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 görüntü ala ala. Ama asıl bu parkurun burada olduğunu İhsan abi sağ olsun onun sayesinde öğrendik. Ya muhteşemmiş gerçekten. Yani şurası.
Yine ileride de akarsu değil mi?
Aynen öyle.
Her taraftan akarsu gölleri besliyor.
Göller birbirinden besleniyor arkadaşlar.
Evet. Ha tabii kot farkından dolayı değil mi?
Aynen öyle. Arkadaşlar 7 göller deniliyor ama 7 göllerin bir tanesi kuru göl.
<laughs> O.
Kuru göl hiçbir zaman içinde su olmamıştır ama nedense göl diyorlar, onu da anlamış değilim.
<laughs>
Ama birileri 7 göl olarak sıralamış burayı.
Ya herhalde yedincisi de espri olsun. Kuru göl. Ya belki bir zamanlar su vardı içinde, bilemiyoruz tabii de.
Onu bilemem ama ben 2015'ten beri geliyorum.
Hı.
Hiç su görmedim arkadaşlar. Yazın geldim, sonbaharda geldim, ilkbaharda geldim, kışın geldim.
Evet.
Hep böyle yani.
Şu güzelliğe bakın. Yine böyle tepelerden su geliyor. Görüyorsunuz. Ta yukarıdan tepelerden geliyor. Böyle bu şekilde göle doğru akıyor. Ve yine meşhur köprüler. Yine aşağıda da var bir tane. Muhteşem ya gerçekten. Böyle bu şekilde göle doğru akıyor. Ve yine meşhur köprüler. Yine aşağıda da var bir tane. Muhteşem ya gerçekten. Yine bir tane daha. Yine bir tane daha. Zaten şu köprüler beni mest etti. Harika. Şu güzelliği görüyorsunuz. Ve Nazlı Gölü akıyor. Buradan da bir tane akıyor. Hemen ileriden bir tane daha akıyor. Ya muhteşem ya. Doğa ana, tabiat ana bütün cömertliğini sergiliyor burada işte. Görüyorsunuz. Harika. Ve bu da aynı şekilde Nazlı Gölü besliyor. Görüyorsunuz. Bu da hani yukarıdan geliyor. Şu güzelliğe bakın.
Ve şu anda da Nazlıgöl'ün öbür tarafına geçtik. Dedim ya, bu rota gerçekten muhteşem. Sağ olsun İhsan abi. <laughs> Muhteşem. Beni çekiyor ha? <laughs> Beni çekiyor ha? <laughs> Ya şu güzelliğe bir bakın arkadaşlar. Ya muhteşem demekten yorulmadım. Demeye de devam edeceğim. Yani şunu anlatacak kelimeler bulamıyorum. Ya bu kadar güzel bir şey olamaz ya. Şuraya bir bakın. Of of of. Zaten yani benim geçen sene de söylediğim gibi buranın en güzel gölü bence Nazlıgöl. Görüyorsunuz. Zaten adından da belli oluyor herhalde. Nazlı, nazlı duruyor. Bakın.
Bir videonun daha sonuna geldik. Sosyal medya hesaplarımız aynı isimde. Pedal Pedal Anadolu. Facebook, Instagram ve YouTube'dan takip edebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.